Muhabbet kuşlarımızın un kurdu sefası arkadaşlar. Bu gördüğünüz muhabbet kuşlarında tüy problemi var. Onlara ekstra olarak un kurdu veriyorum. yüzde yetmiş yüzde seksen protein içeriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçoğunda düzelme var. Zamanla bunları da sizinle paylaşacağım. Böyle yavruyken alıştırıyorum ben un kurduna. Anaç kuş oldukları zaman bir sıkıntı yaşamıyorlar arkadaşlar. Rahat rahat un kurtlarını yiyorlar. Kamerayı yuvalarına koyduğum için biraz tedirginler açıkçası. Bunlara da hangi yöntemleri kullandığımızı size zamanla anlatacağım. İşte bu görmüş olduğunuz un kurtları da bu yöntemlerden biri arkadaşlar. Özellikle nasıl yediklerini görmenizi istedim. Bu şekilde canlı yemeleri daha iyi arkadaşlar. Bazı yerlerde bunların buharda tütsülenerek satıldığını gördüm. E, bir baktım e, o tütsülenmiş un kurtları içi boş arkadaşlar. Burada hayvanlar un kurdunun tamamını yemiyor. Un kurdunun içindeki sıvıyı yemiyorlar arkadaşlar. E, bu yönde bir yanlışınız olmasın. Bunu bilmenizi istedim. İlk başta un kurtlarına karşı çok tereddütlü yaklaştılar. Böyle korkarak yaklaştılar arkadaşlar. Ama bir defa yemeye başladım mı devamı geliyor. İçlerinden bir tanesinin yemesi kafi arkadaşlar. Bir tanesi yesin. Diğerleri de ondan görüp yiyor arkadaşlar. Sıkıntı yapmıyor.
O yüzden ben eski kuşların yanına yeni kuşları atıyorum. Onlardan öğreniyorlar, onlardan görüyorlar. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Bunu da bu şekilde göstermek istedim arkadaşlar sizlere. Bunların böyle un kurdu deliklerini izlemek e, gerçekten çok zevkli. Böyle bir oyun haline getiriyorlar arkadaşlar.